Merhabalar efendim. Vakti şerifler hayır olsun, hayırlar feth olsun, şerler def olsun. Hak Teala sözümüzü, sohbetimizi bereketli eylesin. Evet, bu geçtiğimiz sene Aşık Veysel yılıydı. Aşık Veysel ile ilgili daha önce Şiir ve Hikmet kanalında şiirler okuduk. Onu konuştuk. Onunla alakalı konuşmalar yaptık. Ancak yine bir şiir okumak istiyorum ve onunla ilgili bir kitabı da dikkatlere sunmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Sivas ziyaretinde Kültür Müdürümüz Aziz Erdoğan Beyefendi Benim Sadık Yarim adıyla yazdığı Veysel'e ilişkin bu kitabını takdim ettiler. Ben de büyük bir zevkle okudum. Özellikle genç arkadaşlarımıza Veysel'in düşüncelerini, felsefesini, hayatını anlatan fevkalade güzel bir çalışma olmuş. Bir belgesel gibi, yani bir sanki senaryo gibi bir Veysel'in filmi yapılabilir buradan yola çıkarak. Benim Sadık Yarim kitabından yola çıkarak. Peki Veysel'in sadık yarı neydi? Topraktı. Veysel toprağı çok seviyor. Bu toprakla ilgili şiirini daha önce konuşmuş olabiliriz. Ama çiftçilikten geldiği için, rençberlikten geldiği için sıkça tarladan, ekinden, fidanlardan, ağaçlardan, meyvelerden söz eder. Bugün o çerçevede bir şiirini okuyacağım ama şunu da bilinmesini isterim. Anadolu irfanının temelini oluşturan Hanefi fıkhı ağaç dikmeyi bize tembih ediyor. Ağaç dikmek, toprakla uğraşmak, dinin ve ahlakın bir gereği. Bir vecibe bu. Yani kıyametin kopacağını bilseniz de elinizdeki fidanı dikin emrine muhatap olan bir peygamberin ümmetiyiz. Ama maalesef toprakla alakalı ilişkimiz çok zayıf. Fidan dikmek, ağaç dikmek yerine ağaçlar kesiliyor. Hatta yangınlar, hele hele yaz aylarında orman yangınları oluyor. Çok vahim bir şey yani. Ormanla birlikte binlerce canlı da yanıyor. Bir cinayettir bu.
Keza su akıyor orada, görüyorsunuz işte Anadolu'yu, Anadolu Bozkır'ı dolaşıyorsunuz. Gezip görenler vardır. Orada su akıyor ama ağaç dikmekten imtina ediyor. Bir meyve ağacı dikmekten imtina ediyor. Bugün dikilen meyve ağacı yarınlar içindir. Bugün dikilen bir çam ağacı yarınlar içindir. Yarınları ihya etmenin yolu toprakla uğraşmaktan geçiyor. Veysel bunun farkında. Gerçekten Veysel'in bu anlamdaki felsefesini özellikle toprağa yüklediği anlamlar çerçevesinde çokça konuşmamız gerekir. Bakın şöyle bir tavsiyesi var. Tarlam sana 300 fidan aşlasam, tarla coşar, fidan coşar, el coşar. Gücüm yetse hemen işe başlasam, kazma coşar, kürek coşar, bel coşar. Muhitime örnek olsun maksadım. Sevinir evladım, söylenir adım. Hız ile yürürdüm, olsa kanadım. Yolcu coşar, ayak coşar, yol coşar. Çalışırsan toprak verir, cömerttir. Emeksiz istemek dermansız derttir. Çalışmak insana büyük servettir. Kese coşar, gönül coşar, el coşar. Yılda bir kez çiçek açan ağaçlar, hayatta insana ömür bağışlar. Her taraftan cıvıldaşır o kuşlar, seher coşar, bülbül coşar, gül coşar. Güzelim zülüfü küpeyi saklar, ağacın yaprağı meyveyi koklar. Mehtap ile birleşince yapraklar, gölge coşar, mehtap coşar, dal coşar. Yel değdikçe sor ki dallar ne çeker? Irgalanır, durmaz, coşar, hu çeker. Demişler ki bu dertleri bu çeker. Saz iniler, Veysel ağlar, tel coşar. Müthiş bir murakabe. Tabiatı seyrediyor can gözüyle. Gözleri görmüyor Veysel'in. Beden gözü görmüyor. Ama baş gözü, gönül gözü görüyor. Tabiatı hissediyor, rüzgarı duyuyor, ağacın hışırtısını, sesini duyuyor. Ne kadar güzel söylüyor.
Yel değdikçe sor ki dallar ne çeker? Dallar ne çeker? Yel değdikçe dallar hışırdar, böyle ses getirir. Ne diyor? Ağaç ne diyor? Dal ne diyor? Diyor ki ırgalanır durmaz. Durmadan böyle sallanır, coşar da hu çeker. Tıpkı bir derviş gibi halkayı zikirde, zikir halkasında, devrani zikirde hu hu diye sevgilinin Cenab-ı Allah'ın ismini, esmasını zikreden derviş gibi ağaçlar da hu çeker diyor. İşte Veysel bu yüzden büyük. Yani can gözüyle, gönül gözüyle görüyor ve bizi tabiatın o içerisine alıp götürüyor. Onu bize anlatıyor. Çalışmaktan, üretmekten yana çalışacağız. Kalkıp gitmekten yana. Bunların için yapıyor. Diyor ki muhitime örnek olsun maksadım. Çevreme örnek olayım diye. Çevreme örnek. İnsanlar hep etraflarındaki birilerini örnek alırlar. Çevreme örnek olayım. Sevinir evladım, söylenir adım. İyi bahçe dikersem, ağaç yaparsam çocuklarım sevinirler. Ha, bu bahçeyi filanca yaptı derler. Şu ağacı filanca dikti derler. Eğer isim yapmak istiyorsanız tabiata dokunun. Tabiata dokunan insan, toprakla haşir neşir olan insan, çalışan insan cömert olur. Çünkü toprak cömerttir. Çalışırsan toprak verir, cömerttir. Cömert insan da mutlu insandır, huzurlu insandır. Evet, Veysel Allah rahmet eylesin. Gerçekten cömert. Öyle güzel sözler söyledi, öyle güzel türküler çığırdı ki bizim için. Bozkır'ın ortasında, Sivas'ta, Şarkışla'da o söylediği türküler bugün de bizim gönlümüze dokunuyor, gönlümüze, aklımıza dokunuyor. Yarın da dokunacaktır. Söz söylemek de, güzel söz söylemek de, şiir yazmak, güzel bir eseri bestelemek de ağaç dikmek gibidir. İnsan toprağına tohumu sözle atarsınız, sohbetle atarsınız, güzel sözle atarsınız. O bir tohum, o küçük bir söz belki o muhatabınızın içindeki o bahçeyi şenlendirir. Gür bir ağaç olur, belki bir gül olur, bilemeyiz. Hak Teala Veysel'e rahmet eylesin. Aziz Erdoğan kardeşimizin de çalışmaları artarak devam etsin. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum.